Merhaba. Bugün senin için hazırladığımız bu e, derinlemesine incelemede gerçekten çok ilgi çekici bir konuya giriyoruz. Enerjisi yüksek, yani titreşimi yüksek insanlar. Bu konseptin kristallerle, kadim bilgelikle, İslami bakış açısıyla, hatta modern bilimle nasıl kesiştiğini konuşacağız. Elimizdeki temel kaynak Sarkaç Adam Akademi'nin Sebepler Alemi çalışması. Buradan derlediğimiz bilgileri seninle paylaşacağız. Amacımız hani bu fikirleri anlaşılır kılmak. Ama başlamadan hemen çok önemli bir şey hatırlatalım Sarkaç Adam Akademi olarak. Burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle tıbbi tavsiye yerine geçmez. Bak bu çok önemli. Yani herhangi bir sağlık sorunun fiziksel ya da ruhsal varsa mutlaka doktoruna gitmelisin. Peygamber Efendimizin sav, ey Allah'ın kulları tedavi olunuz emrini unutmayalım. Biz sebepler alemindeyiz, gerekeni yapmakla yükümlüyüz. Şifayı verecek olanın da yalnızca Allah olduğunu hep aklımızda tutmalıyız.
Evet, bu gerçekten çok değerli bir hatırlatma.
Sürekli enerji, titreşim, frekans diyoruz. Kaynaklarımız diyor ki evrendeki her şey ama her şey bir titreşimden ibaret. Atomdan galaksiye kadar. Bu fikir sana ne düşündürüyor? Özellikle Kur'an-ı Kerim'deki Nur suresinde Allah göklerin ve yerin nurudur ifadesi var ya, onunla bir bağlantı kurulabilir mi sence?
Kesinlikle, yani çok derin bir bağlantı var gibi duruyor. O ayet sanki varoluşun temelindeki ilahi bir ışığa, bir enerjiye işaret ediyor olabilir, değil mi? Modern fizikte aslında bunu farklı bir dille söylüyor. Her şey, katı gördüğümüz şeyler bile atom alt seviyede sürekli titreşim halinde. İşte sebepler alemi metinlerinde de bu vurgulanıyor. Kristaller bu noktada biraz özel. Neden? Çünkü atomları çok düzenli. Hani geometrik bir yapıda dizilmiş. Bu mükemmel düzen sayesinde de çok sabit, belirli frekanslarda titreşiyorlar.
Hı hı. Peki bu sabit titreşimlerin bizimle ne ilgisi var? Bizim enerjimiz de mi böyle sabit?
Ha, işte kritik nokta orası. İnsan enerji alanı kristaller gibi değil, çok değişken. Düşüncelerimiz, duygularımız, yaşadıklarımız, yediğimiz, içtiğimiz bile enerjimizi, titreşimimizi sürekli değiştiriyor. Bazen çok iyi hissederiz, enerjik, pozitif, bazen de düşük, karmaşık oluruz. Kristallerin bu kararlı, düzenli titreşimleri bizim o değişken bazen de kaotikleşen enerji alanımızla etkileşime girip onu dengelemeye, uyumlamaya yardımcı olabilir diye düşünülüyor. Rezonans dediğimiz şey aslında. Bir titreşim diğerini etkiliyor.
Bu rezonans fikri ilginçmiş. Kaynaklarda bir de morfik rezonans diye bir şeyden bahsediliyor. O ne demek oluyor?
Morfik rezonans aslında biyolog Rupert Sheldrake'in teorisi. Çok basitçe söylersem, doğadaki formların, davranışların sadece genlerle değil, bir tür görünmez kolektif hafıza alanıyla aktarıldığını öne sürüyor.
Kaynaklarımız da bu teoriyi kristallere bağlıyor. Diyor ki kristaller sadece kendi fiziksel yapılarıyla değil, bu kolektif enerji ve bilgi alanıyla da sürekli alışverişte. Bu da onların sanki canlı gibi davranıp bilgi depolayabildiği, yayabildiği fikrini getiriyor. Muhiddin İbni Arabi Hazretlerinin o derin sözü var ya, taşlarında bir ruhu vardır diye. O da sanki bu cansız görünen şeylerin aslında daha derin bir öze sahip olabileceğine işaret ediyor gibi.
Yani taşlar sadece fiziksel bir nesne değil, aynı zamanda bir tür hafıza taşıyıcısı gibi mi? Bu kuantum fiziğiyle falan da bağlantılı mı acaba?
Evet evet, bu fikirler kuantum fiziğindeki bazı şeylerle de paralellik gösteriyor aslında. Mesela şu kuantum dolanıklık olayı var ya, iki parçacık ne kadar uzakta olursa olsun anında birbirine etkiliyor. Bu, evrende sandığımızdan çok daha derin, görünmez bağlantılar olabileceğini gösteriyor. Kristallerin bizim enerji alanımızla etkileşimi de belki böyle derin bağlantılarla oluyor. Her şeyin temelindeki o saf potansiyel enerji denizi, yani kuantum alanı ile etkileşimleri de bu çerçevede düşünülebilir.
Vay canına, gerçekten zihin açıcı. Peki bütün bu titreşim, enerji, rezonans, başta konuştuğumuz yüksek titreşimli insan kavramına nasıl bağlanıyor? Kaynaklarda yine Muhiddin İbni Arabi Hazretlerinden çok çarpıcı bir alıntı var. Diyor ki, kişi kötü bir şey düşündüğü ya da konuştuğu zaman bu bir şekle girer. Bu şekle Allah Celle Celaluhu bir ruh verir ve bu bir canavara dönüşür. Bu canavar kendine verilen görevi ifa eder. İnsanın tüyleri diken diken oluyor bunu duyunca. Düşüncelerimizin, sözlerimizin gücü bu kadar mı büyük yani?
Yani bu alıntı düşünce ve sözlerimizin sadece soyut şeyler olmadığını, bildiğin somut bir enerji formu oluşturduğunu, hatta bir tür varlık kazandığını ima ediyor. Çok güçlü. Bu da bizim yaydığımız frekans, yani titreşim seviyemizi doğrudan etkiliyor işte. Kaynaklara göre yüksek titreşimli insanlar genel olarak daha olumlu, yapıcı düşünce ve duygu kalıplarına sahip kişiler. Bu durum onların enerji alanını daha uyumlu, daha yüksek bir frekansta tutuyor.
Peki bu yüksek titreşimli olmanın böyle elle tutulur, gözle görülür etkileri ne? Kaynaklar nelerden bahsediyor? Ne gibi özellikleri var bu insanların?
Birkaç temel özellik söylüyor aslında. İlki, bu kişilerin evrensel enerji alanıyla, hani o bahsettiğimiz kuantum alanıyla daha derin, daha bilinçli bir bağ kurabilmesi. Bu bağ sayesinde hayatlarında zorluklar olsa bile genelde böyle beklenmedik çözümler, fırsatlar çıkıyor karşılarına. Hani sanki ihtiyaçları olan şey tam zamanında geliyor, akışta olmak diyorlar ya bazen, onun gibi bir durum.
Yani niyetleriyle kendi hayatlarını daha kolay şekillendirebiliyorlar mı diyorsun?
Bir anlamda evet, niyetlerini netleştirip ona odaklandıklarında enerjilerini o yöne daha iyi kanalize ediyorlar, istedikleri sonuçları hayatlarına çekme olasılıkları artıyor.
Kaynaklar niyetin ve odaklanmanın gücünü çok vurguluyor. Başka bir önemli özellik de güçlü bir zihin-beden uyumu. Yüksek titreşimli insanlar genelde daha enerjik oluyorlar. Zihinleri daha berrak, odaklanmaları daha iyi. Duygusal iniş çıkışlar yaşasalar bile, olumsuz duygularda kaybolmak yerine onları daha çabuk fark edip yönetebiliyorlar, dengeye daha hızlı dönüyorlar. Bu içsel denge hali genellikle fiziksel sağlıklarına da yansıyor. Daha dirençli, daha sağlıklı oluyorlar genelde. Bu dışarıdan bir destekten çok kişinin kendi iç enerjisini ne kadar dengeli kullandığıyla ilgili.
Anlıyorum, anlıyorum. Peki kristaller bu denkleme nasıl giriyor? Yüksek titreşime ulaşma yolunda bize nasıl yardımcı olabilirler? Kaynaklarımız Anadolu'nun kadim bilgeliğiyle modern bilimi birleştirmenin öneminden bahsediyor. Hani geçmişte Mısır'da, Antik Yunan'da falan da kullanılmış taşlar, bitkiler şifa için. Dioskorides, Theophrastos gibi isimler var. Bu eski bilgi bugün kristallerle nasıl buluşuyor?
Kristaller, az önce konuştuğumuz gibi o mükemmel atomik yapıları sayesinde çok stabil, çok düzenli titreşimlere sahip. Bizim enerji alanımız ise sürekli dalgalı. İşte kristallerin rolü burada devreye girebilir. Onların bu sabit, düzenli titreşimleri bizim değişken, bazen dengesizleşen enerji alanımızla rezonansa giriyor. Onu böyle nazikçe uyumlamaya, dengelemeye, titreşimini yükseltmeye yardımcı olabiliyor. Şey gibi düşün, bir akort aleti nasıl enstrümanın telini doğru notaya çekiyorsa onun gibi.
Kaynaklarda özellikle kristal kuvarstan yani necef taşından bahsedilmiş. Piezoelektrik özelliği falan deniyor. Hani basınçla elektrik üretiyor, saatlerde kullanılıyor ya. Bu özelliğin enerji çalışmalarıyla bir ilgisi var mı?
Evet, kristal kuvars çok iyi bir örnek bu konuda. Piezoelektrik özelliği mekanik enerjiyi elektrik enerjisine çevirebildiğini gösteriyor. Bu kristallerin enerjiyle nasıl etkileştiğine dair somut bir bilimsel kanıt aslında. Enerji çalışmalarında da kuvars kristali çok güçlü bir amplifikatör, yani enerji yükseltici olarak görülüyor. Aynı zamanda negatif enerjiyi emme, nötrleme özelliği de var. O yüzden düzenli olarak temizlemek, arındırmak gerekir.
Hı hı. Peki diğer kristaller? Onlar için de benzer şeyler söyleniyor mu?
Tabii tabii. Her kristalin kendine özgü bir atomik yapısı, dolayısıyla kendine has bir titreşim frekansı var. Kaynaklarda mesela ametistin sakinleştirici etkisi, zihni dinginleştirmesi, ruhsal farkındalığı arttırmasıyla ilişkilendirildiği belirtiliyor. Pembe kuvarsın kalp çakrasıyla rezonansa girdiği, sevgi, şefkat, özdeğer gibi konularda duygusal yaraların iyileşmesinde yardımcı olduğu ifade ediliyor. Selenitin çok yüksek bir frekansı olduğu, arınma, negatif enerjilerden korunma, meleklerle bağlantı gibi konularda destekleyici olabileceği söyleniyor. Hatta kanserle mücadelede bile destek olabileceğine dair bazı bilgiler var.
Lapis lazuli yani lacivert taşı, bilgelik, içsel gerçeklik, dürüst iletişim, üçüncü göz çakrasıyla bağlantılı görülüyor. Yani her taşın titreşimi, enerji bedenimizdeki farklı merkezleri, çakraları veya farklı duygusal durumları etkileyerek dengeye gelmemize yardımcı olabilir.
Peki kristallerle çalışırken dikkat edilmesi gereken özel yöntemler, teknikler var mı? Kaynaklarda taşların kesim şekillerinden falan bahsedilmiş. Obelisk kesim mesela dikkatimi çekti.
Evet, kesim şekilleri önemli. Taşın enerjisinin nasıl odaklanacağını veya yayılacağını etkileyebiliyor. Obelisk kesim, o Mısır'daki dikili taşlardan esinlenen sivri uçlu form. Kaynaklara göre bu kesim, enerjiyi sanki kozmik kaynaktan çekip tabanından çevreye veya belirli bir hedefe yönlendiriyor. Antik Mısır'da güneş tanrısı Ra ile ilişkilendirilmiş, tapınak girişlerinde falan kullanılmış enerji toplama anteni gibi. Bir de kristal ızgaralama ya da gridleme denen bir teknik var. Onda da belirli niyetlerle seçilen kristaller kutsal geometri desenlerine göre bir alana yerleştiriliyor. Amaç o alanın enerjisini yükseltmek, korumak, şifalandırmak veya işte belirli bir niyeti oraya programlamak gibi.
Tüm bu teknikler, inanışlar güzel de İslami açıdan bakınca nasıl duruyor bu işler? Yani sonuçta şifayı, yardımı taştan beklemek doğru mu?
İşte bu çok hassas ve çok önemli bir nokta. Kaynaklarımızda da buraya özellikle dikkat çekiliyor. İslami inanca göre şifanın tek kaynağı kimdir? Yüce Allah'tır. Başka kaynak yok. Kristaller, bitkiler, dualar, modern tıp yöntemleri ne olursa olsun bunlar ancak Allah'ın izniyle, onun yaratmasıyla şifaya vesile olabilecek sebeplerdir. Sadece birer araç. Onlara ilahi bir güç vermek, onlardan medet ummak, Allah korusun şirke kapı aralar. Peygamber Efendimizin sav o meşhur şifa duasını hatırlayalım hep. Ey insanların Rabbi! Bu hastalığı gider, şifa ver çünkü şifa verici sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki hiçbir hastalık bırakmasın. Bu dua hem sebeplere sarılmanın, dua etmek de bir sebeptir, hem de asıl kaynağın Allah olduğunun bilincinde olmanın önemini ne güzel anlatıyor.
Peki İslam geleneğinde kaynaklarda taşlarla ilgili bir referans var mı hiç?
Var evet, bazı taşların hadislerde geçtiği veya Kur'an-ı Kerim'de işaret edildiğine dair rivayetler, yorumlar bulunuyor. Mesela akik taşı. Bazı hadislerde tavsiye edildiği, fakirlikten koruduğu, duanın kabulüne vesile olabileceğine dair rivayetler var. Rahman suresinde yakut ve mercandan bahsediliyor. İncil'in de Kur'an'da cennet nimetlerinden biri olarak geçtiği belirtiliyor kaynaklarda. Bir de eski ahitte geçen Hazreti Harun'un göğüs levhasında taşıdığı on iki kabile için on iki değerli taş var. Yakut, topaz, zümrüt gibi.
Bu da taşların kadim geleneklerdeki önemini gösteriyor. Ama tekrar altını çizelim. Bunlar taşlara tapmak, olağanüstü güçler atfetmek demek değil. Onları Allah'ın yarattığı, belirli özelliklere sahip varlıklar, potansiyel şifa vesileleri olarak görmek lazım. Doğru bakış açısı bu.
Güvenlik konusuna da değinelim mi? Her kristal masum değil anladığım kadarıyla, değil mi?
Kesinlikle. Bu çok hayati bir uyarı. Bazı mineraller doğal olarak toksik, yani zehirli elementler içerebiliyor. Kaynakta örnek verilen realgar minerali mesela çok yüksek oranda arsenik içeriyor. yüzde yetmiş civarı. Bu tür minerallere kesinlikle dokunmamak lazım, solumamak lazım. Asla ağza almamak, suya koyup içmemek lazım. Çok tehlikeli. Ayrıca her kristal suya da dayanıklı değil. Bazıları suda çözünür, zarar görür. Bazılarının rengi güneşte solar. Yani bir kristali kullanmadan önce onun özelliklerini bilmek, nasıl temizlenir, nasıl saklanır öğrenmek şart. Bilinçsiz kullanım fayda yerine zarar getirir.
Anladım. O zaman şöyle bir toparlayalım mı? Elimizdeki kaynaklardan anladığımız kadarıyla evrendeki her şeyin bir enerji ve titreşimden oluştuğu fikri hem binlerce yıllık kadim bilgelikte hem İslami öğretilerde yankı bulan hem de modern fiziğin gözlemlediği bir gerçekliğe işaret ediyor. Kendi enerjimizi, yani titreşim seviyemizi de düşüncelerimizle, niyetlerimizle, duygularımızla ve hatta bilinçli olarak kullandığımız araçlarla etkileyebiliyoruz. Böyle bir potansiyelimiz var. Kristaller de doğru anlaşıldığında ve doğru kullanıldığında bu potansiyel araçlardan sadece biri olarak karşımıza çıkıyor.
Çok güzel özetledin. Aynen öyle. Temel fikir bu etkileşim ve potansiyel üzerine kurulu. Belki de bugün üzerinde biraz düşünebileceğin konu şu olabilir senin için. Kendi içsel enerji durumunu nasıl hissediyorsun şu an? Daha dengeli, daha huzurlu, daha yüksek bir titreşim seviyesine doğru gitmek için hayatında değiştirebileceğin, belki çok küçük görünen bir düşünce kalıbı, bir alışkanlık var mı? Ya da hayatına katabileceğin olumlu bir niyet, mesela güne başlarken sadece birkaç saniye şükretmek ya da gün içinde olumsuz bir düşünceyi fark edip onu bilinçli olarak olumluya çevirmek gibi küçük adımlar. Unutma, bu bir varış noktası değil, sürekli devam eden bir yolculuk. Attığın her küçük adımın bu yolculukta bir değeri var.
Bu konuların çok daha detaylı anlatımını Sebepler Alemi ve Kristal Şifa kitabımızda bulabilirsin. Daha fazlası için de w w w nokta sarkaç adam nokta com web sitemizi ziyaret edebilirsin. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şifanız daim olsun.